Daha önce canınızdan daha çok sevdiğiniz birini kaybettiğiniz oldu mu? Benim oldu. Bu videoyu oturup ağlamak için çekmiyorum. Sadece anlatmak istiyorum. Ya da minik bebeğime teşekkür etmek istiyorum. Bana kattığı bu büyük 4 yıl ve harika anılar için ona teşekkür ederim. Şimdi bu minik kuşu anlatalım ve onu tanıyalım. Bu duman ya da bu. Bu minnoş 4 yaşındaydı. Ta ki 14 Nisan 2025'e kadar. O artık sonsuza kadar 4 yaşında. Onu gerçekten çok özlüyorum. Onu anca rüyalarımda görebiliyorum. Ve onu her rüyamda gördüğümde içimde hiç hissetmediğim bir üzüntü hissediyorum. Ve gözlerim doluyor. Böyle zor bir dönemden geçerken kendimi cidden çok kötü hissediyordum. Hem bir saniye. Kasumi'yi daha çok üzmeyelim. Sonuçta bu olay benim ile alakalı. Yani çizer olan Kasumi ile alakalı. Hem Kasumi'nin tatlı mı tatlı bir kuşu ve meleği var. Yani şimdilik beni görmek zorundasınız. Küçük bir şey anlatıp Kasumi'yi buraya geri getireceğim. Dediğim gibi böyle zor bir süreçten geçerken omzumda bana yardım edebilecek bir el hissettim. Bana kesinlikle iyi gelecek o eli hissettim. O elin sahibine bakmak için arkama baktığımda beni sonuna kadar dinleyecek, acılarımı hafifletecek o kişileri gördüm. Beni hayal dünyasına çekip acılarımı hafifletecek o kişilere bakıyordum. İki farklı evren ve iki farklı karakter kadrosu. Böyle bir durumda bana gerçekten çok yardım ettiler. Bebeğimi kaybettikten sonra onlara daha çok bağımlı oldum. Her bir karakterim benim için çok değerli. Onlar olmasaydı nasıl toparlardım bilmiyorum. Onları düşünmek acılarımı hatırlamamı engelliyor. Aslında bir çeşit uyumaya da benziyor. Düşüncelerden kaçış yerim onların yanı. Tabii beni bu kadar üzdüğü kadar harika anılar da bıraktı. Hem Kasumi'yi geri getireyim. Güzel şeyleri geçtiğimiz için onun anlatması daha doğru olur. Bunca zaman bardağın boş tarafından baktık. Şimdi de bardağın dolu tarafından bakalım. Oh, tekrar buradayım. Anlatma sırası yine bana gelmiş. Ama ondan önce bir şey ayarlayacağım. İşte oldu. Artık acı karakteriyim. Hem bu ne haksızlık ya. Çizerken ellerim kopuyor benim. Burada birkaç hareketten moda bile kalkabilirim. Bence bu halim daha güzel. Çizer olan Kasumi beni asla güzel çizemiyor. Ne dedin sen? Seni yok etme vakti gelmiş Kasumi. Seni güzel çizemiyorum ha. Bunu benim yönettiğim bir karakterin söylemesi ne garip. Sana şimdilik görüşürüz karakter Kasumi. Özel olarak açıklama yapmak istedim. Buradan gaçacı arkadaşlara sesleniyorum. Burada yaptığım sadece şaka. Gaçanın zorluğunu eski bir gaçacı olarak ben de biliyorum. Yani beni yanlış anlamazsınız diye düşünüyorum. Buradan hem çizer arkadaşlara hem de gaçacı arkadaşlara kolaylık diliyorum. Neyse, videoya devam edelim.
Bu durumlara örnek verecek olursam birkaç şey sıralayabilirim. Bana bir sürü fotoğraf ve video bıraktı ve evde hala onun izleri var. Bazen bir tüyünü görürken bazen ise kemirdiği kağıt parçalarını buluyorum. Eskiden kağıt kemirmesin diye her kağıdı kaldırırken şimdi ona ait bir şey bulunca bile üzülüyorum. Ve Dumanım hayattayken onu temsil edecek o tatlış karakteri oluşturmuştum. Ve o şanslı kişi kesinlikle Sueki. Sueki, Dumanımın bize eve geldiği ve bizimle doğum günüsü olarak kutladığımız günün sonrasında, yani 17 Mart'ta oluşturmuştum. Çizer Kasumi'ye bana Duman arkadaşım olarak oluşturduğu için gerçekten teşekkür ederim. Ve bu ikili gerçekten birbirleriyle çok benziyorlar. Şimdi biraz bundan bahsedeceğim. Bu ikili gerçekten elma yemeye bayılıyor. Elmayla aralarında büyük bir sevgi var. Özellikle de Sueki'nin. Sueki ve Duman aynı renklere sahip. Çizer Kasumi bir tık fazla şizofren. Bu yüzden biraz fazla ayrıntılı ya da takıntılı davranıyor. Ve bence çok abartıyor. Bu kadar abartmasına kesinlikle gerek yok. Çok garip birisi. Şu anda yaptığı şey bile garip. Garip olan şey neymiş Kasumi? Ne demek istedin? Hiçbir şey canım. Neden yanlış anlıyorsun? Bak hala bizi izliyorlar. Videoyu bitirme vakti sanırım geldi. Ama ondan önce birkaç şeyden bahsedeceğim. Minik sokak dostlarımız için onlara bir kap su ve mama vermeyi unutmayalım. Ve bu minik dostlarımıza elimizden geldikçe iyi davranalım. Sonuçta onlar günahsız canlılar. Ve ne kadar bazı köpeklerden korksam da onları da bir canlı oldukları için seviyorum. Hem eğer kendi evcil hayvanınız varsa onunla iyi geçinin ve onu çok sevin. Vaktiniz oldukça onlarla ilgilenin. Benim bu minik dostlarla söyleyeceklerim bu kadar. O zaman bitiriş konuşmamı yapabilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.